Baba ben dışarı çıkacağım.
Tamam oğlum, çık.
Teşekkürler baba. Hadi ben gidiyorum.
Tamam oğlum, git. Arabalara dikkat et oğlum. Çarpmasın.
Tamam baba. Ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Minecraft paralı ya. Evet paralı. Minecraft'ı Google'dan indirebilirsin. Ben gidip deneyeceğim. Tamam. Hadi bay bay. Beni de babam çağırıyor, gideceğim. Hadi görüşürüz.
Oğlum gelmişsin, bir şey oldu mu?
Olmadı baba, arkadaşımla konuştum.
Oğlum gece Noel Baba'yı bekleyelim.
Baba hadi hadi bekleyelim.
Oğlum daha gece 12 bile olmadı. Heh, saat 12'ye geliyor. Hadi hemen saklanmaya başlayalım.
Baba ben nerede saklanacağım?
Masanın altında.
Tamam hadi çabuk çabuk, Noel Baba gelmedi.
Gir şu masanın altına saklan, ses çıkarma.
Tamam baba. Ben gireyim şu masanın altına. Baba masayı kaldır.
Tamam oğlum, kaldırıyorum. Hadi gir oğlum masanın altına.
Tamam baba, giriyorum.
Oğlum kapatıyorum, dikkatli ol. Ben nereye saklanacağım düşüneyim. Hıh, buldum, kapının arkasına saklanacağım. Oğlum düzgün dur masanın altında.
Tamam baba, düzgün durmaya çalışıyorum.
Hadi oğlum düzgün dur. Noel Baba geles oldu. Çabuk çabuk ben de masanın diğer köşesine saklanayım. Özür dilerim oğlum. Masayı tekmeledim.
Şey değil baba, hadi çabuk çabuk.
Heh, hemen şöyle saklanayım. Çabuk çabuk Noel Baba gelmeden saklanmam lazım. Heh, saklandım. Şşt oğlum, uyudun mu?
Uyumadım baba.
Noel Baba birazdan gelir.
Evet baba. Baba niye hala gelmedi?
Oğlum birazdan gelir, bir sabırlı ol.
Ho ho ho. Ben Noel Baba. Ho ho ho.
İşte baba, Noel Baba geldi.
Gördüm oğlum, ses yapma.
Ho ho ho. Bu eve hediye lazım.
Baba, hediye verecek.
Evet oğlum, hediye verecek.
Şu eve iki tane hediye bırakayım. Ho ho ho.
Baba, hediye bırakıyor.
Evet oğlum, hediye bırakıyor, gördüm.
Artık buradan gideyim. Ho ho ho.
Baba, gidiyor.
Evet oğlum, gidiyor.
Baba, gitsin de hediyelerimizi açalım.
Tamam oğlum, açarız.
Baba gitti mi?
Gides oldu.
Hadi baba, açalım.
Tamam oğlum.
Çık çık baba, Noel Baba gitti, hediyelerimizi açalım.
Tamam oğlum, kalkıyorum. Dur oğlum, masayı da kaldırayım, sen çık.
Baba, hediyeler uçtu.
Alıyorum oğlum. Oğlum hadi kalk kalk, hediyeni aç.
Tamam baba. Baba, bu hediye benim olsun.
Tamam oğlum, senin olsun.
Baba, araba çıktı. Vun vun.
Oğlum ben de hediyemi açayım. Kukla çıktı.
Baba, sana kukla mı çıktı?
Evet oğlum, kukla çıktı bana. Kuklayı elime takayım.
Baba, çok güzel bir yılbaşı oldu.
Evet oğlum.
Baba, benim karnım acıktı.
Hazırlarım oğlum.